Pekala. Sen ne biçim adamsın Hasan abi?
Doğru.
O sumuştan ölçtün mü oraya Hasan abi? E peki sumucun biraz büyük oluyor ya. Bulamazsın peki orayı. Hasan abi bulabilir misin orayı? Değil mi Hasan abi?
Evet.
Bunu bulabilir misin orayı sen acaba?
Yok.
Niye Hasan abi?
Olamam.
Hasan abi niye? Sumucuna mı güvenemiyorsun? Pekala karıştan ölçersen bu nereye denk gelir? Hem Hasan abi.
Bilbilik.
Abi nasıl bilmiyorsun ya? Hasan abi. Karıştan mesela denk geldin o deliye gelmediyse ne yapman gerekiyor?
Niye yapma?
Ee,